Merhaba arkadaşlar, Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda bir bölü altmış dört ölçekli yüz araçlık araç sergileme standımızın nasıl yapıldığını anlatacağım. Shark Model Works'tan Serkan Bey'den aldığımız bu ürünler demonte halde gelip e, bu şekilde montajlanması yapılıp modeller de içine konduğunda bu şekilde oluyor arkadaşlar. E, Shark Model Works'un ve Serkan Bey'in e, iletişim bilgilerini Facebook ve Instagram e, adreslerini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Oradan kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. E, ürünler oldukça kaliteli, güzel. Plexi kapaklı alırsanız da herhangi bir toz girme olayı olmuyor. E, isterseniz hep beraber şimdi model nasıl gelmiş, nasıl kargolanmış, e, nasıl montajı yapılmış onları izleyelim. Arkadaşlar ürün bu şekilde geliyor. Shark Model Works e, aşağıya linkini Facebook, Instagram sayfalarına atacağım. Serkan Bey'le irtibata geçebilirsiniz. E, çok güzel, sağlam bir şekilde paketlenmiş. Herhangi bir hasarı yok. Kendilerine bu özenlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kutuyu açalım, kurulumunu yapalım. Hep beraber bir görelim. Bu yüz araçlık sergileme standı. Daha önceki videolarımızda da vardı zaten. Açılıp kurulumunu yapmıştık. Hemen şöyle açalım. Yani gördüğünüz gibi Serkan Bey bu konuda çok hassas. Herhangi bir zarar gelmesi söz konusu olmuyor bu sağlam paketlerde. Her zamanki gibi kesici aletleri sağlam kullanıyoruz. Evet. Bu arkadaşlar ürünün yani omurgaları. Bunlar e, demonte gelip bu şekilde birleştiriyoruz. Biz şöyle alalım. Bu öndeki plexisi, e, ön cam sergileme standının plexisi. Bu da tabanı arkadaşlar. Hemen şu kalabalığı bir atayım. Tekrar gelirim. Bir de kutuyu açarken, şimdi atarken lazım. Burada çok güzel bir hediyesi var Serkan Bey'in. Teşekkür ediyoruz tekrar hediyesi için. Az kalsın kutuyla beraber gidiyordu.
Bunlar da arkadaşlar dediğim gibi asıl e, ana malzemeler bunlar. Bunları da sağlam bir şekilde paketlemiş Serkan Bey. Teşekkür ediyoruz. Bunlar demonte geliyor. Biz bu parçaları birleştirerek sergileme standımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Ama bunlar tabi hassas parçalar. O yüzden biraz dikkat ederseniz eee, açarken, ne bileyim kurarken, başka bir şey yaparken daha dikkatli olursak iyi olur arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de ağaç tutkalı lazım bize. Ağaç tutkalını da kenarlara sürdüğümüzde daha e, sağlam olmasını sağlıyoruz. Buradaki parçalar uzunlamasına gelen parçalar. Bunlar da yan parçalar arkadaşlar. Şimdi pleksinin e, aşağıya bakacağından dolayı biz bu şekilde kuruyoruz. Bu şöyle yapayım hatta. Şu kısımlar pleksi yuvaları arkadaşlar. Burada evet, bizim omurgamız bu. Bir tanesi buraya. Diğer ana taşıyıcılarımız nerede? Evet. Ana taşıyıcımız da burada. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Sonrasına geldiğimizde de arkadaşlar, şunu biraz daha ortalayayım. Uzun parçalardan buluyoruz ana. Bunlar da diğer parçalarımız. Şunları da şöyle şu tarafa alırsak bu iş tamam. Bunlar da diğer parçalar. Şimdi ağaç tutkalını alıp arkadaşlar koyacağımız yerlerde az bir şey sürersek çok sağlam oluyor yani, merak etmeyin. Şimdi birinci parça bu. Buralara tutkalımızı sürüyoruz. Hafif de taşarsa daha iyi olur.
Bir tanesini böyle koyduk. Diğer parçamızı alalım. Evet, onu da öbür tarafa yapalım. Şu şekilde. Çok güzel. Şimdi uzun parçaları da yaptıktan sonra arkadaşlar ben hani sizin fazla zamanınızı almamak için hızlı geçeceğim. Şu şekilde yaparsak. Şimdi bunları yapıyoruz. Sonra ara parçaları yapacağız. Aslında Serkan Bey bunun içine bir kurulum şeması yapabilir. Yani hani hiç görmeyen, bilmeyen arkadaşlar için zor olur. Bir de şu ara arkadaşlar. Evet. Bir de bu ara yaptı mıydı? Evet, yukarıdan başlayalım. Evet. Şöyle kontrol ediyoruz. Ondan sonra diğer parçamızı yapacağız. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar uzunlama olan parçalarını da ben tek seferlik göstereyim. Bunda yapıştıracağımız kısımlar çok az. Yani yapıştırıcı süreceğimiz kısımlar. Ee, yani şöyle nasıl? Ha, böyle göstereyim. Bu geçme olan yerlere sürüyoruz yapıştırıcımızı. Evet, şöyle evet. Buna da sürdüğümüzde birazcık zor bir çekim oluyor. Bunu bu şekilde bir parçasını oradan bir parçasını buradan geçirdik. Zaten yerlerine oturdu. Ondan sonra yapmamız gereken bir şey yok. Sırasıyla bunları da bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Teker teker. Böyle bıraktığımızda zaten gördüğünüz gibi geçiyor. Hiçbir zorluğu yok. Bir tane buraya koyalım.
Evet. Bu şekilde yapıştıra yapıştıra ilerliyoruz. Arkadaşlar hemen hemen çoğunu bitirdik. Şimdi size bir e, püf noktası söyleyeceğim. Bu tarafla, yani şöyle göstereyim. Bu tarafla bu taraf arasında bir, bir iki milim fark var. Ee, ondan bu dikmeleri yerleştirirken şuradan bir, yani şu iki parçayı daha doğrusu bu parçayla diğer taraftaki parçanın şuradaki aralarının eşit olması lazım. Birerler uzun, şuralar kısa. Eğer onları ters takarsanız sonra montajında sıkıntı oluyor. Ona dikkat edelim. Şimdi ben her birinin arasına yine yapıştırıcıyı sürdüm arkadaşlar. Ben sizin zamanınızı fazla almayayım diye onu da buraya koydum. Şimdi teker teker bir tanelerini takmıştım. Zaten bu şekilde. Tabi bazen böyle zor geçişli olabiliyor. Evet, şöyle tabi. Yine işte o hata buradan kaynaklanıyor. Yani ters düz kısmı var birazcık. Evet. Ben zaten bunları düz koymuştum ama yine de demek ki evet, bakın böyle çok pratik oluyor. Yönünü karıştırmazsak. Evet. Bu şu kısımları aşağıya gelecek. Yani hani ya da yukarı gelecek. Onu siz tersini düzünü kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Yoksa bakın çok kolay ve hızlı bir şekilde yapılıyor. Evet. Bu montajımız da bu kadar. Şimdi bazı yerlere yine bir ağaç tutkalıyla geçebiliriz. Yani hassas yerleri daha sağlam olur. Yani ana parçalara geçerseniz arkadaşlar çok rahat etmiş olursunuz. Ee, biraz tabii temiz çalışırsanız da önemli. Plexi'yi açalım, ondan sonra onun kurulumunu yaparız. Pleximiz bu şekilde oturacak ama rengi sizi aldatmasın. Dışında şeffaf e, bantı var. Onu dikkatlice bu şekilde söküyoruz arkadaşlar.
Evet. Şöyle tabii biraz ürün büyük olunca kamerayı yerleştirmek zor oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, çekince geliyor. Arkadaşlar standımızı bitirdik. Şimdi ön pleksisini takacağız ama ben bir baştan bir özet geçeyim dedim. Dikkat etmemiz gereken tek bir konu var. Bu uzunlamasına olan dış çerçevedeki şu parçanın bu kısmı ile şuradaki mesafe farklı. O yüzden e, buraya takacağımız uzun parça ile buraya takacağımız uzun parçanın, şu parçanın aynı yönde olması lazım. Yani şunu şu tarafa taktığımızda bir yamukluk oluyor. Ona dikkat ediyoruz. Sonra dış çerçeveyi yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü parçaları taktıktan sonra altta kalan yanlamasına olan bölmeler, sonra da dik olan bölmeleri takıyoruz. Çok basit. Bunları yaparken de biraz ağaç tutkalı sürerseniz gerçekten çok sağlam olur. Ee, bunlar da daha önce yaptık sergiler. Plexi takınca bu şekilde duruyor. Serkan Bey'e tekrar buradan teşekkür ediyoruz. Ee, yani Shark Model Works gerçekten güzel işler başarıyor. Tekrardan ellerine sağlık Serkan Bey. Şimdi plexi'yi takalım. Arkadaşlar plexi takarken bu şekilde standı bu şekilde tutup buradaki ara boşluklardan geçiriyoruz plexi. Şu anda mesela hemen hemen taktım sayılır ve alt parçalar kaldı. Yani onu da dikkatli bir şekilde yaparsak herhangi bir sorun olmuyor arkadaşlar. Ben şunu şöyle koyayım. Evet. Şöyle tuttuğumuzda aşağıya kadar iniyor. Evet. Bu standımız da bitti. Şimdi ben bir onun yerini ayarlayayım. Tekrar beraber oluruz. Evet, bu şekilde bir yer ayarladım. Alttaki yine iki tanesi de yüzer e, modellik, yüzer araçlık. Bu da yine bu şekilde oldu. Şimdi bazı modelleri oraya taşıyacağım. Ee, arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Tekrardan Shark Model Works'a Serkan Bey'e teşekkür ediyoruz bu ürünleri bize gönderdiği için. Ee, biz de sizler için en kısa, kolaydan, rahat bir şekilde nasıl montajı yapılır onu anlattık. Ee, bu arada videoyu beğenir, kanala abone olursanız bizlere teşekkür edersiniz. Serkan Bey'e tekrardan teşekkür ediyoruz bu güzel ürünler için. Bunu da bu şekilde yaptık. Serkan Bey'in irtibat bilgilerinin Instagram adresini ben e, açıklama kısmında yazıyorum. Orada değişik renklerde, değişik kombinasyonlarda, değişik sayılarda bu şekilde sergilenme standları kendisi yapıyor. İzmir'de kendisi. E, gördüğünüz şekilde de kargosu sağlam bir şekilde geliyor arkadaşlar. E, tekrar bizim Diecast Diorama Türkiye kanalına abone olduğunuz için, bizleri Bu sayıyı yükselttiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, yine paylaşımlarımız devam edecek. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.